Herkese merhaba. Bugün böyle lokmalık, çörek otlu, tuzlu kurabiyeler hazırlıyorum. Hemen hamurun yoğrulmasına başlıyorum. Burada 125 gram tereyağı veya margarin, evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bir tane de yumurta var. İçerisine şöyle 3 yemek kaşığı süt ekliyorum. Bu kurabiyede yoğurt değil süt kullanıyoruz. Daha sonra şöyle bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum içerisine. Ve bir çay kaşığı da tuz ekleyeceğim. Son olarak bir yemek kaşığı çörek otu ekliyorum. Çörek otunu hamurunda kullanıyoruz. Yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. 2 su bardağı un kullandım. Bu arada unumun içerisine de 1 çay kaşığı kabartma tozu ekledim. Hamurumun kıvamı bakın şu şekilde. Böyle minik minik, fındıktan birazcık büyük, fındık ceviz arası düşünebilirsiniz. Bezeler alıp yağlamış olduğum tepsinin içerisine yerleştireceğim. Yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. Böyle minik minik lokmalık hazırlayacağız. Şöyle birkaç tanesini göstereyim. Yapımı çok kolay zaten, çok pratik. Şöyle alıyoruz, elimizle toparlayıp yuvarlayıp tepsinin içerisine diziyoruz. Tamamını hazırladım. Hepsini bu şekilde dizdikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece fırında pişiriyoruz. 25-30 dakikada rahatlıkla pişiyor. Bakın piştikten sonraki kıvamını da size göstereyim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.